bin dokuz yüz altmış altı yılında dünya ülkeleri bağımsızlıklarını kazanıp kalkınma yarışına girerken cesur bir soru soran bir kitap yayınlandı. Eğitim gerçekten bir ulusu modernleştirebilir mi? Cevap düşündüğümüzden daha incelikliydi. Bugün Arnold Anderson'un neredeyse altmış yıl sonra bile şaşırtıcı derecede güncel kalan bir makalesine, bir klasik metne dalıyoruz. Anderson, gelişmekte olan dünyada üç sloganın yankılandığını gözlemledi. Bunlardan birincisi bağımsızlık, ikincisi kalkınma, üçüncüsü ise modernleşme. Peki modernleşme gerçekten ne anlama geliyordu? Bazıları için Birleşmiş Milletler'e katılmaktı. Bazıları için çelik fabrikaları, hava yolları ve yükselen yaşam standartlarıydı. Bir başkaları için ise bilim ve aydınlanmaydı. Ancak tüm yorumları birleştiren bir tema vardı. Modernleşme eğitim gerektiriyordu. Neden? İşte size üç sebep. Bunlardan ilki teknoloji ve ekonomi. Tarımsal üretim yapmak, fabrika işlemek, küresel ticaret yapmak için eğitimli insanlara ihtiyaç vardır. İkincisi ulusal birlik. Eğitim, kabilelerin ve köylerin kendilerini tek bir ulus olarak görmesine yardımcı olur. Üçüncüsü yönetişim. Modern bir devlet, bir liderin sesinin ulaşamayacağı yerlerde idareyi koordine edebilmek için okur yazar memurlara ihtiyaç duymaktadır. Ancak Anderson uyarıyordu. Sadece okul inşa etmek yetmez. Eğitim işçi yaratmaktan çok daha fazlasını yapar. Kimliği, bağlılığı ve vatandaşlığı şekillendirir. Kültürlü ve entelektüel sistemleri korur. Geleceğin seçkinlerini belirler, hatta öğretir. Ortak gelenekleri ve siyasi inançları aşılar. Ancak işte sorun. Okullar aynı zamanda muhafazakar kurumlardır. Eski yolları güçlendirip güçlendirmedikleri veya yenilerini inşa edip etmedikleri sadece müfredata değil, sınıf dışında olan her şeye bağlıdır. Anderson şöyle yazmıştı. Eğitim sihirli bir ilaç değildir. Onu bir topluma enjekte edip otomatik bir dönüşüm bekleyemezsiniz. Eğitim ve ulusal gelirin el ele gittiğini varsayarız. Ancak tarih bunu karmaşıklaştırıyor. bin sekiz yüz doksan yılını gösterdiğinde Amerikalı gençlerin yüzde beşinden azı liseyi bitiriyordu. Ancak A B D halihazırda yüksek gelirli modernleşen bir ulustu. bin dokuz yüz elli dokuz yılını gösterdiğinde Sovyetler Birliği'nde on yıllar süren sanayileşmenin ardından ortalama bir işçinin sadece dört yıllık resmi eğitimi vardı. Peki hangisi önce gelir? Eğitim mi, ekonomik büyüme mi?
Anderson bunun adım adım bir döngü olduğunu öne sürer. Küçük bir fazlalık biraz eğitime olanak tanır. Bu da biraz daha üretkenlik sağlar ve bu da daha fazla eğitimi finanse eder der. Ancak sosyal çevre destekleyici değilse, insanlar öğrendiklerini kullanamazsa okullaşma verimsiz olabilir. Anderson bize üç pratik soru sormaya iter. Bunlardan birincisi, ne kadar eğitim? Yoksul ülkelerin sınırlı kaynakları vardır. Aceleci programlar israftır. Yabancı uzmanlardan yararlanmak yardımcı olabilir. Ancak genellikle gurur buna engel olur. Eğitimin gerçek maliyeti vazgeçtiğiniz şeydir aslında. Belki ilkokul öğretmenleri, belki yol yapımcıları. İkincisi, ne tür bir eğitim? Genel eğitim mi, mesleki eğitim mi? Anderson uyarıyor. Okulda tarım öğretmek çocukların tarımdan nefret etmesine neden olabilir. Mesleki beceriler çoğunlukla iş başında öğrenilir. Kalite önemlidir ve öğretmenlerin öğrencilerinden çok az ileride olduğu ilkokullarda bunu geliştirmek oldukça zordur. Bir üçüncüsü, kim için? Kim eğitimi alacak daha doğrusu? Herkes değil. Yoksul bir ülkede bazı bölgeler daha hızlı ilerleyecektir doğal olarak. Eşitsizlik kısa vadede kaçınılmazdır ve okullaşma iş beklentisi yaratmaz. Bunu piyasa yapar. Gençlerin çiftçi olmasını istiyorsanız çiftçiye iyi para ödemek zorundasınız. Anderson'un altını çizdiği çarpıcı bir gerçek daha var. Eğitimli köy çocukları neden köylerine dönüp değişim yaratmıyorlar? Sıkça okullar ve tarım dersleri suçlanır. Ama asıl mesele eğitimin köyde karşılık bulmamasıdır. Modern yöntemler öğrenmiş bir genç köyüne dönse bile ailesi geleneksel yöntemlerde ısrar, ısrarcı olduğu sürece tarımsal destek ve pazar yoksa o bilgi köyde filizlenemez. Sorun sadece okulda öğretilende değil, eğitimin ekildiği toprağın verimsizliğindedir. İşte Anderson'un bize bıraktığı en önemli ders burada yatıyor. Eğitim tek başına zayıf bir modernleşme aracıdır. Ancak değişim isteyen, girişimci ruha sahip, yeniliğe açık bir toplum tarafından kuşatıldığında güçlü bir kaldıraç haline gelir. Modernleşme sadece diplomalarla değil, ekonomi, kültür, yönetişim ve toplumsal taleplerin birlikte ilerlemesiyle mümkündür. Okul bu ekosistemin yalnızca bir parçasıdır. altmış yıl sonra Anderson'un sözleri hala yankılanıyor. Diploma ve dereceler peşinde koşarken unutmamalıyız. Eğitim bir boşlukta işlemez. Toplum hazır değilse okul tek başına köyü değiştiremez.
Eğitim tek başına ulusu modernleştirebilir mi sorusunu sizlere yönlendirmek istiyorum. Yoksa önce toplum hazır mı olmalı? Düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Bu klasik metne dalmamızı değerli buluyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve daha fazlası için zili tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.